Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, bugün yine yeni bir siteyle beraberiz. Bugün ee, kripto para nasıl kazanacağınız kazanacağınızı anlatacağım. Bakalım burada kaç tane kripto para kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada B T C var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar, dokuz tane kripto para varmış arkadaşlar. Şimdi claim diyorsunuz. Evet. Burada siteyle ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Evet. Siz Türkçe'yi çevirip kullanabilirsiniz. Şöyle gidiyoruz. Evet. Tamam. Arkadaşlar buraya e, cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Bunun için buradan FaucetPay'a geliyorsunuz. Deposit diyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra login diyorsunuz arkadaşlar. Ben bir insanım. Evet arkadaşlar, böyle bir doğrulama geliyor. Ne istiyor? Tekne. Evet. Tekneleri bulduk. Sonraki diyoruz. Bir tek ne diyor? Tekne diyor. Evet. Sonra diyorsunuz. Evet. Bura onaylandı. Claim diyorsunuz. Şu üstteki üstteki yazılar altta bulacaksınız arkadaşlar. Fine. Evet arkadaşlar. Şunu kapatalım. Fine. Evet. Federal. Evet. Federal. Network. Bu bir de bu. Evet arkadaşlar. Burada altta süre var. Evet. Süre doldu. Bir dakika. Şöyle hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. dört bit e, dört bit yani burada dört bit Bitcoin yazıyor. Bakalım. Get Hardware'a tıkladık. Yine reklam açtı. Evet.
Evet. Bir satışı gelmiş arkadaşlar. Bakalım. Gelmiş mi gelmemiş mi? Evet. dört arkadaşlar. beş oldu. Burada da nereden çektiğinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen buradan geri Opera'ya gidelim. Evet. Menüye tıkladık. L T C'ye geçelim arkadaşlar buradan. Evet. Şu evet yine reklam açtı arkadaşlar. Evet. Hemen şunu geri açalım. Evet, sistem gitti. Evet arkadaşlar, sıradaki e, para birimimiz L T C. Tıkladık. Yine aynı şekil. Burada hakkımız, süremiz ve kazanacağımız tutar yazıyor arkadaşlar. Tamam mı? Buraya L T C adresimizi giriyoruz yine. Evet. Buradan deposit diyorsunuz. Buradan L T C'yi buluyoruz. Bir kere dokunuyoruz, kopyaladı. Hemen buradan geri Opera'ya gidelim ve yapıştıralım arkadaşlar. Evet, login dedik. Ben bir insanım. <laughs> Ben bir neyse. <laughs> Şimdi ne istiyor bizden? Tekne. Evet. Sonra dedik. Bir daha buluyoruz arkadaşlar. Evet, biraz bekliyoruz. Claim dedik. Evet, yine aynı şekil. Evet. Evet. Yine sürenin dolmasını bekliyoruz. Evet, tıkladık.
Evet arkadaşlar, e, B T C'miz hesabımıza yattı gözüküyor. Hemen şöyle bakalım. B T C diyorum ya. L T C arkadaşlar. Bakalım. Evet. Evet bakın. Burada e, bulunan L T C hesabımı görebiliyorsunuz. Şuraya bakalım. Evet. L T C de yattı arkadaşlar. Şimdi şuradan gelip L T C Ethereum var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan Ethereum içinde aynı prosedürü uyguluyorsunuz. Ondan sonra ne var? Bitcoin Cash var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitcoin Cash. Ha, bir de şurada referans linkiniz var arkadaşlar, bakın. Şurada. <coughs> Evet. Tamam. Bu da aynı şekilde. Pardon, reklama tıkladım. Evet. <coughs> Evet. Yine göstereyim. Evet. Hemen Bitcoin Cash'ımızı bulalım. Dogecoin, Litecoin, Bitcoin Cash kopyaladık. Buradan geri Opera'ya geçiyoruz. Yapıştır ve login dedik. Ben robot değilim. Ben bir insanım. Pardon. Uçak. Uçak. Evet. Sonra evet. Evet, uçakları buluyoruz. Evet. Biraz bekliyoruz. Evet. Claim diyoruz. Dream. İkincisini bulalım.
Evet. Üçüncüsünü bulalım. Dördüncüsü de şu arkadaşlar. Pardon, yine reklamı tıkladım. Evet. Dördüncüsü de şu. Sürenin dolmasını bekliyoruz. Evet. Tıkladık. Evet. Bakalım. Bakalım para yatmış mı? Bakalım. Bitcoin Jazz. Evet. Para yatmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.